Merhabalar, Netsis ürününde 9.0.25 versiyonu ile beraber fiyat listesi ekranlarının modernizasyonu ve detaylı fiyat listesi tanımlarının yapılabilmesi amacıyla gerekli geliştirmeler yapılmıştır. Detaylı fiyat listesi sistemini aktif hale getirebilmek için stok parametreleri üzerinden detaylı fiyat listesi parametresinin seçilmesi gerekmektedir. İlgili parametre seçildiğinde daha önceden içeride tanımlı olan bütün fiyat listeleri için birer fiyat listesi kodu üretilecek ve bu şekilde detaylı fiyat listesi ekranları üzerinden takip sağlanacaktır. İlgili parametreyi işaretleyip onayı verdikten sonra şirkete giriş çıkış yapmamız gerekmektedir. Detaylı fiyat listesinin geliştirilmesi kapsamında alış fiyat değişikliği, satış fiyat değişikliği ekranlarının tek bir ekran üzerinde birleştirilmesi sağlanmıştır. Artık bütün fiyat listeleri detaylı fiyat listesi aktif olduğunda tek bir ekran üzerinden girişi yapılabilecek ve fiyat listesi kodu üzerinden de takip edilebilecektir. İlgili ekrana stok fiyat işlemlerinin altında stok fiyat listesi tanımlama yoluyla erişebiliriz. Bu ekran açıldığında ilk bölümde fiyat listesi kodu bilgisi karşımıza çıkmaktadır. Tanımlanacak bütün fiyat listeleri bir fiyat listesi kodu üzerinden takip edilecek ve daha sonrasında bu kod üzerinden arama yapılarak üzerinde gerekli güncelleme işlemleri yapılabilecektir. Daha önceden tanımlı olan fiyat listeleri buraya örneğin rehberden açarsak 1 ve 2 numaralı fiyat listesi koduyla geldi. Burada ilgili fiyat listesi kodu ile ilgili özet bilgiler görülmekte. Bu fiyat listesinin işte alış fiyatı mı içerdiği, satış fiyatı mı içerdiği, başlangıç bitiş tarihi gibi bilgiler bu rehberde görülmekte. Yeni bir fiyat listesi tanımlamak için yeni bir fiyat listesi kodu vererek ekran üzerinden işleme devam ediyorum. Başlangıç bitiş tarihi bilgileri girildikten sonra fiyat tipi bilgisinin seçilmesi gerekmektedir. Burada yapacağım fiyat listesi tanımının alış fiyatlarıyla mı ilgili olacağı, satış fiyatlarıyla mı ilgili olacağı veya alış satış her iki fiyat cinsiyle de mi ilgili olacağının bilgisi verilmektedir. Örneğin alış fiyatları ile ilgili bir fiyat listesi tanımlayacağımızı düşünürsek, daha sonrasında eskiden de olduğu gibi fiyat grubu bilgisinin girişi desteklenmektedir bu alanda. Yine fiyat listesi ile ilgili bir açıklama girmek istiyorsak burada fiyat listesi açıklama bölümü doldurulabilir. 2019 ilk çeyrek fiyatları örneğin. Eğer fiyat listesini daha önceden tanımlamış olduğum başka bir fiyat listesinden türetmek istiyorsam, fiyatlar kaynak fiyat listesinden getirilsin parametresini seçerek kaynak alınacak fiyatı belirledikten sonra alış veya satış şeklinde kaynak fiyat listesi kodunu verebilirim. Bu şekilde daha önceden tanımlamış olduğum bir kaynak fiyat listesi üzerinden topluca yeni bir fiyat listesi kodu türetmek ve bunun üzerinde değişiklikler yapmak mümkündür.
Yine bir sonraki parametrede fiyatlar değiştirilsin parametresi. Bu da daha önceden kaydedilmiş fiyatları toplu bir şekilde belli hesaplama tiplerini kullanarak değiştirebilmek için kullanılan bir parametredir. Hesaplama tipinde yüzde arttır, yüzde azalt, çarpım, tutar arttır, tutar azalt gibi seçenekler bulunmaktadır. Örneğin çarpım diyerek değer kısmına 10 yazdığımızda bütün fiyatları 10 ile çarpacak şekilde topluca değiştirebilmek mümkündür. Bir sonraki bölümde ise ölçü birimi ve döviz birimi seçenekleri bulunmaktadır. Detaylı fiyat listesi sayesinde ölçü birimi, döviz birimi, şube kodu veya esnek yapılandırma kodu bazında fiyat listeleri tanımlamak mümkün hale gelecektir. Buradaki gördüğünüz bölümde de ölçü birimi seçebilmeniz mümkündür. Yani hangi ölçü birimleri için fiyat listesi tanımlamak istediğinizi buradan çoklu bir şekilde seçebilirsiniz. Veya hangi döviz birimleri için fiyat listesi tanımlamak istediğinizi bu bölümden, döviz birimi bölümden seçebilirsiniz. İleri dediğimizde bir sonraki bölümde şube seçimi sekmesi aktif hale gelecektir. Bu sekme üzerinden de hangi şubeler için fiyat listesi tanımladığınızı seçmeniz mümkündür. Bu şekilde şube bazında farklı fiyat listelerini tanımlayabilmek mümkün olacaktır. Örneğin 0 numaralı şube için bir fiyat listesi olduğunu düşünürsek sadece 0 numaralı şubeyi seçelim. Tekrar ileri dediğimizde stok seçimi sekmesi karşımıza gelmektedir. Stok seçimi sekmesinde de fiyat listesini tanımlayacağım stok bilgilerini kayıtları getir diyerek önüme döküyorum ve buradan seçim yaptığım stoklarla ilgili sadece fiyat listesi tanımlamak mümkün hale geliyor. Yukarıda ileri kısıt ver veya ek kısıtlar bölümünde de fiyat kodu, satıcı kodu gibi kısıtları vermek mümkün. Bu kısıtları verdikten sonra kayıtları getir butonuna tıklayarak ilgili filtrelerle beraber listeyi güncellemek mümkündür. Gelen listede seçmiş olduğum stoklar için fiyat listesi tanımı işlemine devam ediyor olacağım. Tümünü seç diyebilirim yukarıdan. Alt bölümde esnek yapılandırma bazında tanımlama yapılsın seçeneği bulunmaktadır. Bu seçenek işaretlendiği zaman bir sonraki bölümde esnek yapılandırma bazında farklı farklı fiyat kodları, fiyat bilgileri girebilmek mümkün olacaktır. Örneğin esnek yapılandırma bazında şu anda seçmeyelim. Bütün stokları seçmiş olalım ve ileri dediğimizde fiyat girişinin yapılacağı sekme aktif hale gelmektedir. Burada şu anda ben alış fiyatı ile ilgili fiyat tipim alış, bu fiyat listesinin fiyat tipi alış, alış tipleri, alış fiyatları geldi bu sebeple. Buradan alış fiyat 1, alış fiyat 2, alış fiyat 3, alış fiyat 4, eskiden alışık olduğumuz şekilde girişi yapılabilmektedir. Değiştirmek istediğim, fiyatını değiştirmek istediğim ilgili satırları seçerek seçim kolonundan daha sonrasında da fiyat bilgisini girmek suretiyle bu satırlar için, bu stok kodları için yeni fiyatları bu ekran üzerinden tanımlamak mümkün. Bu şekilde. Ekranın üst bölümünde tümünü seç, tümünü kaldır gibi fonksiyonlar bulunmakta. Buradaki bilgileri, fiyat listesi bilgilerini Excel'e gönderebilmek mümkün. Excel'e gönder butonu bu amaçla kullanılabilir. Veya Excel'den aktarım butonu kullanılarak daha önceden Excel formatıyla oluşturduğunuz fiyat listesini toplu bir şekilde içeriye alıp aktarmak mümkün hale gelmektedir. Buradan örneğin Excel dosyasını seçerseniz, herhangi bir Excel dosyası seçerseniz burada bu Excel dosyasını içeriye aktarabilirsiniz bu şekilde. Örneğin benim burada fiyat listesi Excel dosyam var. Bunu seçtiğim zaman ileri dediğimde gerekli alanları Excel dosyasındaki kolonlarla eşleştirip ileri butonuna tıkladıktan sonra ilgili fiyatları Excel üzerinden topluca aktarabilmeniz mümkün. Yine ekranın üst bölümünde satırlara yansıt butonu bulunmaktadır. Satırlara yansıt butonunda 3 farklı fonksiyon desteklenmektedir. Aktif satırı seçili satırlara yansıt butonuyla burada aktif olarak seçtiğim, mesela üzerine geldiğim şu ham madde bir satırını seçmiş olduğum şu iki satıra yansıtmak istediğimi düşünelim. Ham madde bir sütunun satırını. Bu satır seçiliyken buradan aktif satırı seçili satırlara yansıt dediğimde bu satırla ilgili fiyat bilgileri otomatik olarak seçmiş olduğum şu diğer iki satıra yansıtılacaktır. Veya bir başka fonksiyon olarak aktif satırı tüm satırlara yansıt fonksiyonu kullanılabilir. Bu da aktif seçtiğim satırdaki fiyat bilgilerini bütün satırlara, seçim bilgisine bakmaksızın bütün satırlara yansıtacaktır toplu halde. Seçili satırlara fiyat yansıt fonksiyonu ise seçmiş olduğum satırların fiyatlarını topluca basit bir şekilde güncelleyebilmek amacıyla kullanılmaktadır. Burada fiyat bilgileri gelmektedir. Hangi fiyat bilgisinde değişiklik yapmak istiyorsak yansıt seçeneği seçilebilir ve bu fiyatta ne tarz bir değişiklik yapmak istediğimi hesaplama tipi olarak seçebiliyorum. Yüzdesel olarak arttırıp azaltabilirim bu fiyatları topluca veya belli bir değerle çarpabilirim bu fiyatları topluca. Tutar arttır, tutar azalt veya sabit bir fiyat verme şansım var. Bu şekilde istediğim alanları yansıt seçerek ve hesaplama tipini seçtikten sonra aşağıdaki değer kısmını doldurarak bu şekilde uygula dediğimde seçili olan satırlara toplu bir şekilde fiyatlarının güncellenmesi sağlanabilir. Bunlar da Fiyat listesiyle ilgili değişiklikleri yaparken zaman kazandıracak fonksiyonlar olarak görülebilir. Fiyat listesi işlemlerini tamamlayıp ilgili değerleri girdikten sonra kaydet butonuna tıklayarak fiyat listesini içeriye aktarmam mümkün. Kaydet işlemi için de 3 farklı seçenek bulunmakta. Hepsini kaydedebiliriz. Buradaki listenin tamamını kaydetmek mümkün. Veya sadece seçili satırları kaydetmek mümkün. Veya sadece değişen satırları, yani fiyatı değişen satırları kaydetmek mümkündür. Buradan da bu şekilde fonksiyonlarla kaydedilecek değerleri hızlı bir şekilde filtreleyip seçebilmek mümkün hale gelmiştir. Fiyat listesi tanımı, detaylı fiyat listesi tanımı yeni ekran tasarımı üzerinden bu şekilde yapılmaktadır. İlgili fiyat listeleri daha önce de söylediğim gibi ölçü birimi bazında, şube kodu bazında, döviz tipi bazında ve esnek yapılandırma kodu bazında çoklanarak farklı farklı tanımlanabilmektedir. Burada ben sadece ölçü birimi 1 üzerinden bir tanımlama yaptığım için ölçü birimi alanında adet geldi ya da ölçü birimi olmayan stoklar için boş geldi. Ama ölçü birimi 2 veya 3'ü de seçseydim, örneğin burada ham madde 1 satırı için hem adet hem işte kilogram örneğin hem koli gibi 3 farklı satır olacaktı. Ve bu 3 farklı satır üzerinden her bir ölçü birimine farklı fiyat verebilmek mümkün olacaktı. Benzer şekilde esnek yapılandırma veya şube kodu veya döviz tipi bazında da bu satırlar çoklanarak farklı farklı fiyatlar verilebilir. İlgili fiyat listeleri eskiden de olduğu gibi fatura tarafında, fatura modülü tarafında belge girişleri yapılırken otomatik olarak getirilmekte ve belgelerin bu şekilde kaydedilmesi sağlanmaktadır. Teşekkürler.